Evet, kampa geldiğimiz ne iyi oldu ya. Hadi şimdi korku hikayeleri anlatmaya başlayalım. Emin misin Efekan? Sonra çok korkma.
Yok ya, bence buna hiç gerek yok. Şimdi gece uyuyamayız.
Hadi Ali abi, hadi lütfen anlat bir tane korkunç hikaye, bir şey olmaz. Tamam bakalım. Bunu siz istediniz. Size Tung Tung Sahur'un gerçek hikayesini anlatacağım. Bu hikayenin içinde Herobrine var.
Ne? Olamaz.
Herobrine'e bayılırım, işte bu. Günlerden bir gün Tung Tung Sahur gece geç saatte işi bittikten sonra şehre ailesinin yanına gelmiş. Tam ailesinin yanına gidecekken bir gariplik olduğunu fark etmiş. Yaşadığı şehirde etrafta hiç kimse gözükmüyormuş. Bu olayı gerçekten de çok garipsemiş. Sanki şehir boşaltılmış gibiymiş. Hemen ailesinin yanına koşmuş. Eve geldiğinde bir de ne görsün? Ne karısından ne de çocuğundan hiçbir iz yok. Her tarafa bakmış ama hiçbir şey bulamamış. Kafayı yiyecek gibi olan Tung Tung Sahur bir karar vermiş. Birinden yardım isteyecekmiş. Bu kişi de Herobrine.
Bu kadar yeter. Daha fazla anlatma Ali abi. Kalbime inecek şimdi. Kamp yapıyoruz. Lütfen anlatma daha fazla.
Tamam ya, sıkıntı yok. Demek öyle istiyorsunuz. Ben de anlatmam o zaman. Hayır Ali abi, hikayenin sonunu merak ediyorum. Lütfen lütfen anlatmaya devam et. Arkadaşlar, hikayeyi anlatmaya devam etmemi isteyenler yoruma devam et yazsın çabuk. Ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Gelen bildirimlere göre hikayeyi anlatmaya devam edeceğim. Yoksa bebek asker çok korkuyor, yatıp uyuyacağız.
Ali abi çok tırsıyorum. Boş ver, anlatma. Hı? O da ne?
Evet, bir sürü bildirim geliyor. Yani hikayeyi anlatmaya devam ediyorum. Tung Tung Sahur en sonunda Herobrine'i çağırmak için büyü yapmaya karar vermiş. Ve büyü yapmaya başlamış. Büyünün sonuna geldiğinde ise Herobrine büyüye cevap vermiş. Ve ortaya çıkmış. Herobrine'a ailesini bulmada yardım etmesi için yalvarmış. Herobrine biraz düşündükten sonra bu isteğini kabul etmiş. Ama karşılığında Herobrine'a hizmet edecekmiş. Tung Tung Sahur Baba çaresiz bir şekilde bu isteği de kabul etmiş. Ve hep beraber ailesinin yanına gitmişler.
En sonunda beraber bir mağaranın önüne gelmişler. Mağara ghost bloklarla kaplıymış. Herobrine yolu göstermiş. Tung Tung Sahur da onu takip etmiş. Mağaranın derinliklerine doğru ilerledikten sonra en sonunda Herobrine Tung Tung Sahur Baba'yı ailesine kavuşturmuş. Tung Tung Sahur Baba çok sevinçliymiş ama ailesi hiç tepki vermiyormuş. Ve sonradan anlaşılmış ki Tung Tung Sahur'un ailesini kaçıran zaten Herobrine'in kendisiymiş. Tung Tung Sahur ne kadar pişman olsa da Herobrine anlaşmanın gereğini yerine getirmesi gerektiğini söylemiş ona. Çünkü bu anlaşma büyülü bir anlaşmaymış. Ve en sonunda Tung Tung Sahur Herobrine Sahur'a dönüşmüş. Ve Herobrine'in hizmetine girmiş.
Anneciğim bu doğru mu? Ali abi lütfen bunun bir şaka olduğunu söyle.
Bunlar sadece ve sadece bir hikaye bebek asker, tamam mı? Doğruluğu hiçbir zaman kanıtlanamamış birer hikayeler. Ama Ali abi ben bir şey duydum, bu doğru mu? Söylenene göre Herobrine Sahur bu ormanda bir yerde gizleniyormuş.
Anneciğim hayır, bu olamaz.
<laughs> Sakin olun, sakin olun. Öyle bir şey yok, tamam mı? Bunların hepsi sadece birer hikaye. Neyse, benim tuvaletim geldi. Bir ormanın içine girip geliyorum. Böyle şeylerden de fazla korkmayın, tamam mı? Korkulacak bir şey yok. Ben bir ormana gidiyorum. Hemen geleceğim birazdan, tamam mı?
Ali abi dikkatli ol. Keşke sabah gitseydin.
Ya bebek asker tamam, bir şey yok ya, Allah Allah, ne kadar korkak çıktı arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar eğer gözden kaçırdığınız bir şey olursa lütfen ama lütfen yorumlara yazın, tamam mı? Tehlikede olduğumuzu falan hissederseniz hemen yorumlara tehlikedesiniz yazabilirsiniz. Tabii ki de bunu öğrenebilmemiz için videoyu da beğenebilmeniz gerekiyor. Siz beğendikçe bize hemen bildirim gelecek, tamam mı? Ne tarafı yapayım? Şurada bir çukur var. Şurası iyidir herhalde, değil mi? Şuraya ben tuvaletimi yapayım, sonra geri döner çadıra gider yatarız. Evet, sanırım burası iyi arkadaşlar. Şuraya mı yapalım? Aha. O ses de ne? Ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika, bildirimler gelmeye başladı. Siz gerçekten doğru mu söylüyorsunuz? Beni korkutmak için yapmıyorsunuz, öyle değil mi? Hayır, kendimi kötü hissediyorum. Olamaz, ne oluyor? Bu ses de ne? Hayır. Kafayı mı yiyorum? Ne oluyor? İmdat, yardım edin. İmdat, ne oluyor? Olamaz. Kim var arkamda? Olamaz. Buradan hemen gitmeliyim. Efekan bebek asker, bana şaka yapıyorsanız sizi var ya, doğduğunuza pişman ederim, haberiniz olsun. Buradan hemen uzasam iyi olacak arkadaşlar. Bir an önce ayrılmalıyım buradan. Olamaz, imdat, yardım edin. Bebek asker, çabuk Efekan Kaçıyoruz buradan. Ha? Neredesiniz? Olamaz. Nereye kayboldunuz? Hayır, şuraya gireyim ben anneciğim, olamaz, tırsıyorum. Herhalde ormana gittiler onlar da. Odun falan topluyorlardır. Birazdan gelirler herhalde arkadaşlar. Anneciğim çok tırsıyorum. Galiba bu hikayeyi anlatmak çok ama çok kötü bir fikirdi. Çok tırsmaya başladım. Efekan ve bebek askeri hemen bulmalıyım. Ha? Hayır, o ses de ne? Hemen yanımda öyle değil mi? <laughs> Olamaz. Hayır, bu olamaz. Lütfen olmasın. Aa, olamaz, imdat. <laughs> Hemen buradan kaçmalıyım. Bir an önce imdat, yardım edin. Efekan, bebek asker neredesiniz? Şehre dönmem lazım.
Bebek asker, Ali, Efekan neredesiniz? Nereye kayboldunuz? Fakir, en iyisi ayrılalım. Ormanın içinde onları bulabiliriz.
Evet fakir kardeşim. Böylelikle onları bulma şansımız da artar.
Doğru söylüyorsunuz. Hadi ormanın içine doğru dağılalım. Ya şehirden bu kadar uzak yere kamp mı kurulur? Hadi bakalım arkadaşlar, onları bir an önce bulmalıyız, bir an önce. Ya bak bir de suya battım gece gece ya, Allah Allah, nerede bu çocuklar? Efekan, Ali, bebek asker neredesiniz? Allah Allah. Heh, arkadaşlar işte çadırlarını buldum. Ama o da ne? Çadırlar bomboş. Ateş hala yanıyor. Çok uzaklaşmış olamazlar. Ne olmuş olabilir acaba? Bir ayı saldırısı olabilir mi arkadaşlar? Allah Allah. Efekan, bebek asker neredesiniz oğlum? Neredesiniz Ali? Ha? O da ne? Şurada bir ev gibi bir yer var. Buraya sığınmış olabilirler mi arkadaşlar? Oo, evet, bu bebek askerin şapkası. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? İşte bulduk sizi.
Fakir dede son anda yetiştin. Lütfen kurtar bizi.
Evet fakir amca, çok tırsıyoruz.
Peşimizde, bizim peşimizde fakir dede.
Ne diyorsunuz oğlum, peşinizde olan kim? Merak etmeyin, biz buradayız. Hadi in, bir an önce gidelim buradan, tamam mı? Kerem komiserle zengin de sizi arıyor.
Hayır fakir dede, dışarı çıkmayalım. Lütfen burada duralım.
Oğlum dışarı çıkmadan eve nasıl gideceğiz? Saçmalamayın. Hadi beni takip edin ve buradan gidelim bir an önce, tamam mı? Yürüyün bakalım. Aa, olamaz, bu ne lan böyle? Fakir dikkat et. Uzak dur fakirden. O, al bakalım, al bakalım. İşte bu fakir, çabuk çocukları götür buradan çabuk. O, al bakalım, o olamaz. Gel gel hadi takip et beni. Fakir çocukları hemen götür buradan. O, hayır olamaz, çabuk fakir çabuk. Olamaz Kerem komiser. Hemen buradan gitmeliyiz. Çabuk çocuklar beni takip edin, şehre gidiyoruz çabuk. Mermim bitti. Beni köşeye sıkıştırdın. Ama bu işin burada bittiğini sanıyorsan Yanılıyorsun Herobrine Sahur. Zengin şimdi.
Yettim Kerem komiser. Oha, al bakalım Herobrine Sahur, defol, ailemizden de bizden de uzak dur. Ha, işte bu. Tamamdır. Başardık. İnanamıyorum, plan işe yaradı.
Ucuz atlattık zengin. Çabuk bir an önce buradan uzayalım.
Doğru söylüyorsun. Fakire ve çocuklara güvende olduğumuzu söylemeliyiz.
Aynen öyle. Hadi gidelim buradan.
Gidelim Kerem komiser. Arkadaşlar, Herobrine Sahur'u şimdilik yendik. Ama bu bir son olmayabilir. Uzunca bir süre bizim çocuklara kamp yapmayı yasaklayacağız. Herobrine Sahur'u uyandırmış olabilirler. Onu nasıl yeneceğimize dair fikri olan varsa hemen yorumlara yazsın, tamam mı? Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi ki yanımızdasınız. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.